Ömür bahçeye çıktı dediler. Ne tarafta Adnan?
Atların o tarafa doğru gitti abi.
Merhaba.
İlyas'a baktıysan çıktı o.
Yok, sana baktım. İyi misin diye.
İyiyim, merak etme.
Ömür, bugün nerede geçecek? Gör bak her şey yoluna girecek. Sen yeter ki daha fazla yüklenme kendine.
Bari bu kez sözünü dinleyeyim değil mi?
Ben seni üzmek istememiştim.
O gün için tekrar özür dilerim.
İnsan kaderinden kaçamıyor maalesef. Böyle olacakmış. Ben de düşünüp duruyorum. Eğer o gün annemlerin yanına gitseydim bunları yine de yaşar mıydım diye.
Bunun cevabını kimse bilemez. Ama dediğin gibi maalesef insan kaderinden kaçamıyor.
Alpaslan, İlyas nasıl?
Bunu bana mı soruyorsun?
Evet, sana soruyorum. Benim gördüğüm İlyas her zamankinden daha dik, daha gururlu, hatta daha sıcak. Ama biliyorum üzüntüsünü benimle paylaşmıyor. Hatta saklıyor.
Evet. Her zamankinden daha üzgün. Ama bence sana olan sevgisi her zamankinden çok daha fazla.
Hep böyle devam etmeyecektir. Gün geçtikçe azalacaktır. Ha? Haber.
Peki sen İlyas amcamın herhangi bir şeyinin azaldığına hiç şahit oldun mu?
Çocuk başka bir şey Alpaslan. Az sonra senin çocuğun olacak. O zaman ne dediğimi daha iyi anlayacaksın.
Ben de çocuktum. Babam hayatta değildi. Annem yanımda yoktu. Amcalarım, yengem, babaannem büyüttü beni. Şimdi sen evladının olmayacağını, olamayacağını düşünüyorsun. Ben annesi babası olmayan bir evlattım.
Ama çok büyük sevgiyle büyüdüm. Evet, içimdeki eksiklik hiçbir zaman geçmedi, dinmedi. Ama bana olan sevgi her zaman daha çok büyüdü. En azından şundan eminim. Herkes her zamankinden daha çok sevecek seni.
Eksikliğimi gidermek için mi?
Bu soruna şöyle cevap vereyim. İlyas amcamın çocuğu olmuyor deselerdi, bu bir eksiklik deyip onu sevmekten vaz mı geçerdin? Yoksa onu her zamankinden daha mı çok severdin?
Bunu da düşündüm. Ama kadınlarla erkekler farklıdır Alpaslan. Bir gün illaki İlyas çocuğu olsun isteyecektir.
Ben de bunu söylüyorum. İlyas amcam bunu bir gün istemeyecek. Her gün isteyecek. Ve sadece senden isteyecek. Çünkü o her şeye tutkularıyla sahip olmuş bir adam. Seni de öyle sahiplendi. Çocuğunuz olacaksa ona da öyle sahip olacak. Tabii ikiniz de aynı tutkuya sahip olmaya devam ederseniz. O yüzden umutsuzluk ve mutsuzluk sana hiç olmuyor Ömür Hanım.
Bundan sonra sözünü dinleyeceğim. Sen ne dersen o.